Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda dokuzuncu sınıf soru bankamızın iki yüz on yedi ve iki yüz on sekizinci sayfalarında bulunan karma test biri çözeceğiz. Birinci soruda tanesi yirmi kuruşa alınan beş bin yumurtanın yüzde onu kırılmıştır. Kırık yumurtalar yirmişer kuruştan, sağlamlar otuzar kuruştan satılıyor. Buna göre bu yumurta satışından yüzde kaç kar yapılmıştır? Arkadaşlar yirmi kuruş bir bölü beş T L olur. Burada T L'ye çevirip işlem kolaylığı olmasını sağlamaya çalışacağız. beş bin tane yumurta tanesi bir bölü beş T L'den alındığında bin T L'lik bir maliyet söz konusu. Bu yapılan maliyet miktarı. Diğer taraftan yumurtaların yüzde onu kırılmış. beş bin tane yumurtanın yüzde onu beş yüz tane yapar. Bu beş yüz tane kırık yumurta. Geri kalan o zaman dört bin beş yüz tanesi de sağlam yumurta olacak. Kırık yumurtaların her biri yirmişer kuruştan bir bölü beş T L'den, sağlamlar da otuz kuruştan, o da üç bölü on T L'den satılırsa, e, gelirin ne kadar olduğunu bulalım. Şimdi beş yüz tane, e, bu kırık olan yumurta her biri bir bölü beşten olmak üzere yüz T L bir gelir elde edilir buradan. Diğer taraftan dört bin beş yüz tane yumurtaya gelelim. Onlar da üç bölü on T L'den satıldığında böyle onun bir sıfırıyla dört, dört bin beş yüzün bir sıfırını yok edelim. üç ile de çarparsak elde edilen sonuç bin üç yüz elli T L olacak. Şimdi yüz T L birinci satıştan, bin üç yüz elli de ikinci satıştan olmak üzere toplamda bin dört yüz elli T L'lik gelir var. bin T L maliyet, bin dört yüz elli T L gelir olduğuna göre demek ki bin lirada dört yüz elli liralık bir kar söz konusu. O zaman bu binde dört yüz elli ise yüzde kırk beş olur. Dolayısıyla cevap E şıkkı olmalıdır. İkinci soruda bir mal etiket fiyatının yüzde elli eksiğine alınmıştır. Arkadaşlar o zaman hemen şöyle etiket fiyatı diyelim. Şuraya alış diyelim. E, etiket fiyatının yüzde elli eksiğine dediği için iki yüz T L olarak belirleyelim etiket fiyatını. Çünkü yüzde elli eksiği yüzün yüzde ellisi yüz olduğuna göre yüz lira eksiği yüz lira yapar. Maliyet fiyatına, alış fiyatına daha doğrusu yüz T L demiş olalım. Ayrıca etiket fiyatının yüzde onu kadar masraf yapılmış. Etiket fiyatı iki yüz T L ise bunun yüzde onu yirmi T L. E, masraflar yirmi T L olduğu zaman ürünün maliyeti yüz lira alış fiyatıydı. yirmi T L'de mali, e, ekstra bir, e, masraf yapılmış. O zaman bu ürünün maliyeti yüz yirmi T L olacak. Diğer taraftan etiket fiyatının yüzde onu eksiğine satılmış. Son satış fiyatı iki yüz liranın yüzde on kadar eksiği yüzde onu yirmi T L olduğuna göre yüz seksen T L. Yani bu ürünü yüz yirmi T L'ye mal edip yüz seksen T L'ye satmış bu satıcı.
Bu satış için hangisinin doğru olduğu e, sorulmuş. yüz yirmiyi alıp yüz seksene satıyorsak altmış liralık karımız var. Kar maliyet fiyatına göre yapıldığına göre yüz yirmide altmış lira kar varsa yüzde ellilik bir kar olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap bu yüzden E şıkkı olmalı. Üçüncü soruda bir okuldaki sözelci, sayısalcı ve eşit ağırlıkçı öğrencilerin sırasıyla A, B, C kişi olduğunu söylemiş. Sözelciler A, sayısalcılar B ve eşit ağırlıkçılar C kişiymiş. Bunlar arasında orantılar verilmiş. E, A bölü B dokuz bölü dört, diğer taraftan bu altı C eşittir beş A'yı da A bölü C biçiminde yazdığımızda A sayısının beş ile çarpılabilmesi için A'nın çaprazında beş, C'nin de altı ile çarpılabilmesi için C'nin çaprazında altı olması lazım. Diğer taraftan A'nın karşısında dokuz, burada da altı görüyoruz. Bunları eşitleyebilmek için dokuz ile altının ekoku olan on sekizi kullanabiliriz. iki ile genişletelim A bölü B'yi. on sekiz bölü sekiz yapar. A bölü C'yi yine üç ile genişletirsek bu da on sekiz bölü on beş olur. Buna karşılık getir-, gelecek şekilde A'ya on sekiz K, B'ye hemen karşısındaki sekizin K katı, C'ye de on beş K biçiminde değer yazabiliriz. Sayısalcı öğrenci sayısının üç yüz altmıştan çok olduğunu söylemiş. Sayısalcılar B kişiydi. B dediğimiz sekiz K büyüktür üç yüz altmış olduğuna göre buradan üç yüz altmışı sekize bölersek kırk beş çıkar. Demek ki K kırk beşten büyük olmalı. Tabii K'nın bir tam sayı olması gerektiğini burada unutmayalım. Çünkü neticede bu söylenen, e, sayılar kişi sayıları ve bunların birer tam sayı çıkması gerekiyor. E, en az olması istendiği için de K'nın yerine kırk altı yazabiliriz en az. E, bizden istenen sözelci öğrenci sayısının, e, kaç kişi olduğuydu, en az kaç kişi olduğu. Sözelci dediğimiz A kişiydi. Bunlar da on sekiz K. E, K gördüğümüz yere de kırk altıyı yazarsak on sekizde kırk altının çarpımından cevap sekiz yüz yirmi sekiz çıkar. Dördüncü soruda verilenlere göre, e, istenen oranın kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu tip sorularda direkt olarak bir içler dışlar çarpımı yapmak gerekir. E, üç ile iki x eksi üç y'yi çarptığımızda altı x eksi dokuz y eşittir x artı y. X'leri eşitliğin soluna, y'leri de eşitliğin sağına toplarsak beş x eşittir on y, buradan x eşittir iki y bulunur. Şimdi getirelim x gördüğümüz yere iki y'yi bize sorulan soruda yerine yazalım. üç çarpı iki x'ten üç çarpı iki y'den altı y, bir y eklersek yedi y bölü iki y x yerine geldiğinde iki y'den bir y çıkarsa bir y kalır. Bunu da böldüğümüzde cevap yedi olur. Beşinci soruda m tek sayı, n çift sayı olmak üzere m kare artı n artı beş ifadesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar m bir tek sayıysa bir tek sayının karesi yine bir tek sayı olur. N çift sayı Ve yanındaki beş de bir tek sayı. Bunları topladığımızda tekle çiftin toplamı tek, tekle tekin toplamı da çift. Yani sonucun bir çift sayı olması gerekir. E, tek sayıdır, doğru değil. beşten büyük olabilir, olmayabilir. Bizim için tek bildiğimiz çift sayı olması. beşe eşit veya beşten büyük yine e, her sayı olamaz. Bir çift sayı olmak zorunda. dokuza eşit olması mümkün değil. Eksi ikiye eşit olabilir. Doğru, çünkü o bir çift sayı. Doğru cevap dolayısıyla E şıkkı olmalı. Altıncı soruda A B C ardışık çift doğal sayılar arasında A küçük B küçük C ilişkisi olduğuna göre verilen ifadenin değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bunlar ardışık çift doğal sayılar olduğuna göre bu sayılar arasında ikişer fark var demektir. Yani B sayısı A'nın iki birim fazlası, C de bu B sayısının iki birim fazlasıdır. Şimdi bu verilen değerleri getirelim sorula yerine koyalım. iki B eksi iki A ifadesini iki parantezinde B eksi A olarak düşünürsek A artı ikiden A'yı çıkarırsak iki kalır. Artı A'dan C'ye çıktığında A ile C arasında dört birim fark var. Tabii A'dan C'ye çıktığında eksi dört, ancak karesini alınca yine artı on altı olacak. iki çarpı iki dört, on altıyı eklersek yirmi olur. Cevap B şıkkı. Yedinci soruda verilen sayıda on üzeri x'ler basamağındaki rakam x'ten küçük olduğuna göre x'in değeri kaçtır? Arkadaşlar bu on üzerili olarak ifade edildiğinde bakın bu birler basamağımız on üzeri sıfırlar basamağı olarak söylenir aslında. on üzeri sıfır bir olduğu için birler basamağıdır. Hemen yanındaki on üzeri birler basamağı, on üzeri bir on olduğu için burası onlar basamağı. Aynı şekilde on üzeri ikiler yani yüzler basamağı ve sırasıyla bu şekilde devam edersek üç, dört, beş, altı şeklinde ilerlemeli. on üzeri x'ler basamağındaki rakam, o bulunduğu hangi basamaktan söz ediyorsak bu rakam x'ten küçük olmalı. Şimdi bulunduğu rakam iki. iki sıfırdan küçük mü? Değil. bir birden küçük mü? Değil. altı ikiden küçük değil. üç üçten küçük değil. sekiz dörtten küçük değil. iki beşten küçük, bir tane yakaladık. Aynı zamanda üç de altıdan küçük, ikinciyi yakaladık. Doğru cevap dolayısıyla B şıkkı olmalı. Sekizinci soruda bir öğrenciden verilen bir x sayısını kırk üçte çarpması istenmiş. Öğrenci sonucu iki bin yedi yüz doksan beş bulmuş fakat işlemi kontrol ederken x sayısının onlar basamağını bir eksik aldığını fark etmiştir. Arkadaşlar bir kişi bir sayının onlar, onlar basamağını bir eksik görüyorsa sayıyı on birim eksik görmüş demektir. Bu eksik gördüğü miktarı da sonuçta kırk üç ile çarpmayı ihmal etmiş olacağı için sonucu on sayısıyla kırk üçün çarpımı kadar ihmal etmiş olacak. E bu da dört yüz otuz yapar. Yani aslında son, sonucu bulması gerekenden dört yüz otuz birim eksik bulmuş. Öyleyse bulduğu sonuca iki bin yedi yüz doksan beşe dört yüz otuzu ilave ederse gerçek bulması gereken sonucu bulur. O da üç bin iki yüz yirmi beş yapar.
Dokuzuncu soruda iki basamaklı bir doğal sayı, bu doğal sayıya A B sayısı diyelim. Rakamları toplamının A artı B'nin K fazlasına eşittir. K hangisi olabilir? Arkadaşlar çözümleme yapabiliriz. A B iki basamaklı sayısını onlar basamağında A, birler basamağında B olduğu için on A artı B şeklinde yazarsak bu eşit olacakmış A artı B artı K'ya. A'yı ve B'yi eşitliğin soluna atarsak dokuz A, B'ler gider bakın buradan. dokuz A eşittir K. Yani K sayısı dokuzun bir katı olmalı. dokuzun katı olarak da şıklarda yalnızca on sekiz var. Tabi doksan da dokuzun katı ama bunun için A'ya on vermek gerekir. Neticede A B iki basamaklı sayı olabilmesi için A'nın da B'nin de birer rakam olması gerekiyor. Bu nedenle doksan olamaz. Doğru cevap dolayısıyla D şıkkı olmalı. onuncu soruda A ve B birer doğal sayı olmak üzere verilen sonuçlandırılmış bölme işlemine göre A'nın alabileceği en büyük değerin kaç olduğunu sormuş. Arkadaşlar A'nın en büyük olması burada B değerlerinin en büyük olmasına bağlıdır. Kalan sayının yani buraya göre B artı beşin bölenden on ikiden küçük olması gerektiğini biliyoruz. beşi sağ tarafa atarsak B yediden küçük olmalı. E bir doğal sayı olduğuna göre de maksimum altı olabilir. Şimdi B gördüğümüz yere altı yazalım ve işlemi buna göre bulalım. altıdan iki çıktığında dört, altıya beş eklediğimizde on bir olur. A'yı bulmak için on iki ile dördü çarparız. kırk sekiz üzerine on bir sayısını ekleriz. Buradan A değeri elli dokuz çıkar. Cevap C şıkkı. on birinci soruda x böler y ifadesi x böler y demektir. Örneğin iki böler dört. Yani iki sayısı dördü böler, diğer taraftan dört ikiye tam bölünür şeklinde de okunabilir. O zaman alışık olduğumuz tarzda okuyalım. on iki sayısı A'ya tam bölünür. Şimdi on iki A'ya tam bölünüyorsa A'nın yerine on ikiyi bölen herhangi bir sayı yazabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, altı, on iki gibi sayılar yazılabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Ee, A sayısı on ikiye tam bölünür demiş A şıkkında. E, A'nın yerine bakın iki verdiğinizi düşünün. iki on ikiye tam bölünmez ki. Tam tersi olur. Dolayısıyla bu her zaman doğru olmaz. Ee, B şıkkına baktığımızda e, A'nın yerine bir de verebilirim. bir ikiye tam bölünmez. Dolayısıyla doğru olmak zorunda değil. C şıkkına bakalım. A böler A artı yirmi dört. Şimdi A artı yirmi dört sayısı A'ya tam bölünür demek istiyor burada. E, bunu yazalım o zaman. A artı yirmi dört bölü A'yı e, kesirlere ayırarak şöyle ifade edebiliriz. A bölü A artı yirmi dört bölü A. E, A bölü A bir yapar. yirmi dört bölü A kalır geriye. A sayısı yirmi dördü tam böler mi? Bakın A'nın yerine bir, iki, üç, dört, altı, on iki bunlardan hangisini yazarsak yazalım. Neticede bu değerlerin her biri on ikiyi böldüğüne göre on ikinin iki katı olan yirmi dördü de tam bölmek zorundadır. Dolayısıyla C seçeneği daima doğru olmak zorunda. Diğer seçeneklerin de olmadığını görelim.
Mesela A'nın yerine herhangi bir sayı yazdığımızda on sekiz sayısı bu sayıya tam bölünür mü? Her zaman doğru olur mu? Mesela dört yazdığınızı düşünün A'nın yerine on sekiz dörde tam bölünmez. B şıkkına gelelim. A'nın yerine iki yazdığımızı düşünelim. iki yirmi dörde tam bölünmez. Dolayısıyla bu da olmaz. Doğru cevap bu nedenle C şıkkı olmalı. on ikinci soruda verilen sayının kırk beşe bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar bu tip sorularda kalkıp soruyu sizden uzun uzun kırk beşe bölmenizi ve kalanı bulmanızı istemez. Bu nedenle kırk beş sayısını aralarında asal çarpanlara ayıralım. Mesela dokuz ile beş aralarında asal sayılardır ve çarpımı kırk beş yapar. O zaman biz bu sayının dokuz ve beş ile bölümünden kalanları bulalım. beş ile bölümünden kalanı bulmak için birler basamağına bakmamız yeterli. O da dokuz. dokuzu beşe böldüğümüzde kalan dört olur. E dokuz ile bölümünden kalanı bulmak için de rakamlar toplamına bakalım. dokuz zaten dokuzun katı. Sıfırlar bu toplamayı etkilemeyecek. sekiz ile birin toplamı dokuz yapar. yedi ile üçün toplamı on. on sayısını dokuza böldüğümüzde kalan bir. Öyleyse bizim aradığımız kalan beş ile böldüğümüzde dördü, dokuz ile böldüğümüzde biri veren bir kalan olmalı. dokuzdan hareket ederek gidelim. Hangi sayıyı dokuza böldüğümüzde kalan bir olur? Bakın bunu şıklardan giderek de bulabilirsiniz. Şıklardan hangisini beşe böldüğümde dört kalanını, dokuza böldüğümde bir kalanını verir diye düşünerek yapabilirsiniz. Ancak genel bir çözüm olması bakımından mesela yazılılarda sorulduğunda nasıl çözeriz? E, bunun tekniğini göstermeye çalışayım. Bunun için büyük olan sayıyı tercih ediyorum. dokuz ile bölümünden kalan bir olduğuna göre bu kalan bir olabilir veya onun dokuzar birim fazlaları olabilir. on, on dokuz, yirmi sekiz, otuz yedi, bir sonraki kırk altı olacak ama zaten kırk beşe bölümünden kalan kırk beşten küçük olması gerektiği için burada işleme son verebiliriz. Bakın dokuzla bölümden bir kalanını veren ihtimaller bunlar. Bizdense bunlar arasında beşe böldüğümüzde dört kalanını veren sayıyı bulmamızı istiyor. Bakın bir beş ile bölümünde dört kalanını vermez. on aynı şekilde vermez. yirmi sekiz ve otuz yedi de vermez. Yalnızca on dokuz sayısını beşe böldüğünüzde dört kalanını bulursunuz. Zaten bu tek ihtimal olmak zorundadır. E, cevap da dolayısıyla C şıkkı olmalıdır. on üçüncü soruda A ve B birer doğal sayı olmak üzere yirmi faktöriyel eşittir A çarpı dört üssü B olduğuna göre B en çok kaçtır? Arkadaşlar B'nin dördün üzerinde olduğuna dikkat edelim. dört sayısı bir asal sayı değil. Onu iki üssü iki biçiminde yazabiliriz. O zaman biz yirmi faktöriyeldeki tüm iki çarpanlarını olabildiğince bu B'nin olduğu gruba verelim. yirmi faktöriyelde kaç tane iki çarpanı olduğunu bulmanın kısa yolu yirmiyi ikiye bölmekten geçer. Ama bu sürekli bölme olacak. Ne demek bu? Şöyle bakın, yirmiyi ikiye böldüğümüzde on çıkar. on sayısı bölen sayıdan büyük veya eşit olduğu için tekrar ikiye bölüyoruz. beş geliyor. beş yine ikiden büyük. Bölmeye devam ediyorum. iki defa. iki ikiye eşit. Bölmeye devam ediyoruz. Küçük oluncaya kadar bölmeye devam edeceğiz. En son bir çıktı. bir ikiden küçük olduğu için bölmeye son veriyoruz ve elde ettiğimiz şu bölümleri topluyoruz. on, on beş, on yedi, bir daha on sekiz.
Demek ki yirmi faktöriyelin içinde tam on sekiz tane iki çarpanı var. on sekiz tane iki çarpanı var. Biz ise dört elde etmek istiyoruz. Arkadaşlar dört elde etmek için iki tane ikiyi çarpmak gerekir. O zaman on sekiz tane ikiyi dokuz tane dört biçiminde yazabiliriz. İkişerli gruplara ayırırsanız dokuz tane dört grubu yapar. Demek ki B'nin yerine de en fazla dokuz yazılabilir. Çünkü dörtleri dokuz defa çarpabiliyoruz en fazla. Bu nedenle B'nin en büyük değeri dokuz olur. on dördüncü soruda verilenlere göre e, sıfır virgül A B çarpı sıfır virgül C D işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar sıfır A B'ye dikkat ederseniz A B sayısının aslında yüze bölünmüş şeklidir bu. A B'nin sağında bir virgül olduğunu düşünelim. Bu virgülü iki basamak sola kaydırdığımız zaman sıfır A B sayısını elde etmiş oluruz. Dolayısıyla aslında verilen o A B çarpı C virgül D ifadesi olan yüz üç virgül beşi öncelikle yüze bölelim ve bu A B sayısının virgülünü iki basamak sola kaydırmış olalım. Diğer taraftan sıfır virgül C D istenmiş. Bunun için de virgülü bir basamak sola kaydırmak gerekir. E bu da sayıyı ona bölmekle mümkün. Şimdi eşitliğin sol tarafını bine bölmüşsek sağ tarafını da yine bine bölmemiz gerekir. Bu da yüz üç virgül beş sayısını üç virgül sola kaydırmak demek. E, o da sıfır virgül on otuz beş, sıfır virgül bin otuz beş demektir. Cevap dolayısıyla A şıkkı olmalıdır. on beşinci soruda verilenlere göre A'nın değerleri çarpımı kaçtır? Arkadaşlar kare ile karekök birbirlerini sadeleştirir. Ancak çift kuvvet olduğu için kökün içi mutlak değer alınarak dışarı çıkarılır. A eksi birin mutlak değeri dörde eşitse buradan A eksi bir dörde veya eksi dörde eşittir. biri eşitliğin diğer tarafına attığımızda A eşittir beş veya A eşittir eksi üç olur. Bu A değerlerinin çarpımı sorulduğu için de beş çarpı eksi üçten aradığımız cevap eksi on beş olmalıdır. Arkadaşlar bu testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümünde görüşmek üzere.